Ev Avcısı bugün Kuşadası Yavansu mevkiinde, bugün Kuşadası'nın en prestijli projelerinden bir tanesinin tanıtımını yapacağız sizlere. Merkezi bir lokasyonda buradan full deniz manzarasını görebiliyorsunuz ve denize çok yakın bir mesafedesiniz. Alışveriş merkezleri hemen yanı başınızda, yürüyerek alışveriş merkezlerine gidebilirsiniz. Buradan aşağı yukarı Kuşadası merkeze on dakika mesafedesiniz. Evimizin özellikleri altı yüz metrekare ile yedi yüz elli metrekare arasında arsa payları var. iki yüz seksen metrekare net kullanımımız, iki katlı dört artı bir full donanımlı, yerden ısıtma, akıllı ev sistemi, alüminyum doğrama, otomatik panjur sistemi, çok büyük bir özel havuzumuz yok yok diyebilirim sizlere. O zaman bu evi almak için hemen benimle iletişime geçiyorsunuz. Görüşmek üzere.